Sabahları uyanır uyanmaz evin dağınıklığını görünce sizin de moraliniz bozuluyor mu? Japon kültüründe sabah rutinleri o kadar mükemmel organize edilmiştir ki günün en yoğun saatlerinde bile evleri tertemiz kalır. Peki ya size sadece sabah işe gitmeden önce 10 dakikada tüm evinizi toparlamanın mümkün olduğunu söylesem? Bugün sizinle Japonların yüzyıllardır kullandığı sabah temizlik rutininizi kökten değiştirecek 12 etkili tekniği paylaşacağım. Bu yöntemler o kadar basit ki kendinize neden daha önce aklıma gelmedi diyeceksiniz. Ama dikkatli olun, bu teknikleri uygulamazsanız her sabah kaos içinde uyanmaya devam edecek, değerli zamanınızı boşa harcayacaksınız. Videonun sonunda size vereceğim özel bonus ipucu ile sabahları hiç temizlik yapmadan bile eviniz düzenli görünecek. Bu sırrı sadece deneyimli Japon ev hanımları biliyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hazırsanız sabah rutininizi tamamen değiştirecek bu muhteşem tekniklere başlayalım. İlk teknik sabah sıfırlama ritüeli. Japonlar her sabah uyanır uyanmaz Asa Katazuke adı verilen bir sıfırlama ritüeli yaparlar. Bu teknik sayesinde gecelik dağınıklık sadece 2 dakikada ortadan kalkar. Nasıl mı yapılır? Çok basit. Uyanır uyanmaz ilk olarak yatağınızı topluyorsunuz. Sadece üstünü çekmek değil, yastıkları düzenlemek ve örtüyü gerginleştirmek de dahil. Yatak odanızı düzenlendiğinde beyniniz otomatik olarak temizlik moduna geçer. Bu psikolojik etkinin arkasında yatan bilimsel gerçek şudur. Düzenli bir yatak görüntüsü beynimizde dopamin salgılanmasını tetikler ve gün boyu motivasyonumuzu yüksek tutar. Sonrasında gece boyunca evin çeşitli yerlerinde bırakılan eşyaları toplamak için maksimum 60 saniye ayırın. Bu sürede sadece yanlış yerde olan şeylere odaklanın. Bir bardak, bir gazete, telefon şarjı veya yanlış yere konan ayakkabı gibi. Japonlar bu tekniği görsel gürültüyü azaltma olarak adlandırır. Çünkü yanlış yerdeki eşyalar gözümüze çarparak zihinsel yorgunluk yaratır. Bu ritüelin en güzel yanı her sabah aynı sırayla yapıldığında alışkanlık haline gelmesidir. Beyniniz bu rutini öğrendiğinde hiç düşünmeden otomatik olarak yaparsınız. Tıpkı diş fırçalamak gibi. İkinci teknik, akış temizliği. Japonların en etkili tekniklerinden biri olan Nagaresoji, evin içinde dolaşırken yapılan temizlik demektir. Bu yönteme göre bir yerden bir yere giderken asla eli boş yürümezsiniz. Bu prensibin arkasında çok mantıklı bir hesap vardır. Günde ortalama 50 ila 60 kez odalar arasında geçiş yaparız. Her seferinde bir eşya taşısak fark etmeden 50 ila 60 eşyayı yerli yerine koymuş oluruz. Mutfaktan oturma odasına geçerken oturma odasına ait bir eşya varsa alırsınız.
Banyodan yatak odasına giderken banyo eşyalarından birini yerli yerine koyarsınız. Merdiven çıkarken üst kattaki odalara ait eşyaları birlikte götürürsünüz. Bu tekniği uyguladığınızda günde onlarca kez ev içinde dolaşırken fark etmeden temizlik yapmış olursunuz. Sabahları kahve içmeye giderken, banyo ihtiyacınızı giderirken veya kıyafet değiştirmek için odalar arası geçişlerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Nagare Soji tekniğinin bir diğer avantajı da fiziksel aktiviteyi artırmasıdır. Sürekli eğilip kalkma, eşya taşıma hareketi sabah metabolizmanızı hızlandırır ve gününe daha enerjik başlamanızı sağlar. Üçüncü teknik, 3 dakika kuralı. Japonca'da sanpun 3 dakika demektir. Bu kurala göre her sabah bir alana sadece 3 dakika ayırırsınız ve o alanı mükemmel hale getirirsiniz. Pazartesi mutfak, salı oturma odası, çarşamba yatak odası, perşembe banyo, cuma koridor ve merdiven şeklinde günlük rotasyon yaparsınız. 3 dakika kısa gelebilir ama odaklandığınızda ne kadar çok şey başarabileceğinize şaşıracaksınız. Zaman kısıtlaması beynimizi maksimum verimlilik moduna sokar. Tıpkı yarışmacıların zaman baskısı altında daha iyi performans göstermesi gibi. Örneğin mutfağa 3 dakika ayırdığınızda tezgahı temizler, bulaşıkları makineye yerleştirir, ocağı siler, çöpü boşaltır ve hatta buzluğun üstündeki tozları bile alabilirsiniz. Yatak odasında ise kıyafetleri toplar, yüzeyleri siler, eşyaları yerlerine koyar ve hatta çekmeceleri bile düzenleyebilirsiniz. Bu tekniğin sırrı tam odaklanmaktır. 3 dakika boyunca sadece o odayla ilgilenirsiniz. Telefona bakmaz, başka şeyler düşünmez, tamamen o anın içinde olursunuz. Japonlar buna mindful cleaning yani bilinçli temizlik der. Dördüncü teknik, tek seferde bitirme. Bu Japon prensibi bir işe başladığında onu tamamen bitir anlamına gelir. Sabahları temizlik yaparken yarım kalan işler bırakmamak çok önemlidir. Çünkü yarım kalan her iş zihnimizde bir açık döngü oluşturur ve bu döngüler mental enerjimizi tüketir. Bulaşığı yıkamaya başladıysanız hepsini bitirin ve kurulama bezini de yerine asın. Yatak toplamaya başladıysanız tüm yastıkları ve örtüleri düzenleyin. Hatta gece lambasının tozunu bile alın. Çöp boşaltmaya başladıysanız tüm çöp kutularını kontrol edin ve yeni poşet takın. Yarım kalan işler zihninizi sürekli meşgul eder ve daha fazla zaman kaybına neden olur. Örneğin bulaşıkları yarı yarıya yıkayıp bıraktığınızda günün ilerleyen saatlerinde o bulaşıklar sizi rahatsız etmeye devam eder. Bir dakika iki tekniği sayesinde 10 dakikalık sabah rutininizde hiçbir iş yarıda kalmaz ve zihniniz rahat kalır. Bu prensip aslında Zen Budizminden gelir ve bir seferde bir iş, o işi mükemmel yap felsefesini benimser. Modern psikoloji de bu yaklaşımın stres seviyesini düşürdüğünü ve odaklanmayı artırdığını kanıtlamıştır. Beşinci teknik, temizlik zihniyeti. Japonlar temizliği sadece bir görev olarak görmezler, ruhsal bir uygulama olarak değerlendirirler.
Bu yaklaşım Soji no Kokoro yani temizlik zihniyeti olarak bilinir. Sabah temizlik yaparken zihninizi o anda bulunduğunuz işe odaklayın. Bulaşık yıkarken suyun sesini dinleyin, sabunun kokusunu fark edin, sıcaklığını hissedin. Yüzey silerken hareketlerinizi bilinçli yapın, bezin dokusunu fark edin, yüzeyin pürüzsüzleşmesini gözlemleyin. Bu yaklaşım temizliği meditatif bir deneyime dönüştürür. Japonya'da tapınakları temizleyen keşişler bu tekniği yüzyıllardır uygularlar. Onlara göre dış dünyayı temizlemek aslında iç dünyamızı da temizler. Bu nedenle temizlik yaparken şikayet etmek veya mecburiyet hissetmek yerine minnettarlık ve huzur duyguları geliştirmeye çalışırlar. Sen sabah temizliğini genelde nasıl yapıyorsun? Yoruma yaz bakalım, bu zihniyeti daha önce denedin mi? Bu teknik temizliği sadece fiziksel bir faaliyet olmaktan çıkarıp zihinsel bir egzersize dönüştürür. Sabahlarınıza huzur katar ve gününüze pozitif bir başlangıç yapar. Aynı zamanda işleri daha dikkatli yaptığınız için daha etkili ve kalıcı sonuçlar alırsınız. Altıncı teknik, bir gece önceki hazırlık. Bu teknik aslında sabahtan bir gece önce başlar. Japonlar her akşam ertesi günkü sabah rutinini kolaylaştıracak küçük hazırlıklar yaparlar. Bu yaklaşımın adı Yoyoi Junbi yani iyi gece hazırlığı demektir. Gece yatmadan önce sabah giymek istedikleri kıyafetleri çıkarırlar ve ütülü bir şekilde hazır hale getirirler. Kahvaltı malzemelerini tezgaha dizirler, kahve makinesini programlarlar. Temizlik malzemelerini kolay erişilebilir yerlere koyarlar, temizlik bezlerini nemli hale getirip buzdolabında bekletirler. Çocukları olan aileler okul çantalarını hazırlar, ertesi günün kıyafetlerini çıkarır, kahvaltı masasını kurar. Hatta bazı aileler akşamdan kahvaltı tabaklarını bile yerleştirir. Gece yatmadan önce sadece 10 ila 15 dakikanızı bu hazırlığa ayırdığınızda sabahları çok daha rahat ve hızlı hareket edebilirsiniz. Bu tekniğin psikolojik faydası da çok büyüktür. Sabah kalktığınızda her şey hazır olduğu için panik yapmaz, aceleye gelmezsiniz. Özellikle temizlik malzemelerinizi, deterjanlarınızı ve bezlerinizi önceden hazırlamak büyük zaman tasarrufu sağlar. Sabah temizlik yaparken malzeme arama derdine kapılmazsınız. Yedinci teknik: su ile silme sanatı. Japonlar temizlikte suyun gücünü çok iyi kullanırlar ve bu tekniklerini mizu fuki olarak adlandırırlar. Sabahları sadece nemli bir bezle yapılan silme işlemi hem hızlı hem de etkilidir. Bu yöntem özellikle sabah rutini için idealdir çünkü deterjan kullanmaya gerek yoktur. Sıcak suya birkaç damla limon suyu veya sirke ekleyerek hazırladığınız doğal temizlik sıvısıyla yüzeyleri silmek hem hijyenik hem de ferahlatıcı bir koku bırakır.
Limon suyu doğal antiseptik özelliğe sahipken sirke kireç çözücü etkisi gösterir. Mutfak tezgahları, banyo yüzeyleri, pencere pervazları, kapı kolları, anahtar kontakları ve masa yüzeyleri için bu yöntem mükemmeldir. Özellikle sabah saatlerinde bu yüzeylerde biriken gece nemini almak için ideal bir tekniktir. Japonlar bu işlem için özel mikrofiber bezler kullanırlar. Bu bezler normal bezlere göre çok daha fazla su emer ve yüzeyleri çizikten korur. Ayrıca mikrofiber bezler bakterileri de daha etkili şekilde temizler. Bu işlem için maksimum 2 dakika yeterlidir ama evin genel temizlik görünümünde büyük fark yaratır. Su ile silme tekniği hem ekonomik hem de ekolojik bir yöntemdir. 8. teknik, her şeyin yeri. Bu prensip Japon organizasyon kültürünün temelini oluşturur. Mono no basho, her eşyanın kendine ait belirlenmiş bir yeri olduğu anlamına gelir. Bu yere Japonca tadashi basho yani doğru yer denir. Evdeki her eşyanın belirlenmiş bir yeri vardır ve o eşya her kullanımdan sonra mutlaka oraya geri dönmelidir. Sabahları dağınıklık olmasının temel sebebi eşyaların yanlış yerlerde bulunmasıdır. Bu sistem sayesinde hiçbir şey kaybolmaz ve her şey kolayca bulunur. Her sabah maksimum bir dakika ayırarak yanlış yerlerdeki eşyaları doğru yerlerine koyun. Anahtarlar kapının yanındaki kabuğa, gözlük gece masasının üstündeki standına, telefon şarjı yatak odasındaki belirlenmiş alana. Bu alışkanlık zamanla otomatikleşir ve ev sürekli düzenli kalır. Hatta aile üyeleri bile bu sistemi öğrendiğinde herkes otomatik olarak eşyaları doğru yerlerine koymaya başlar. Japonlar her eşya için ev kavramını kullanırlar. Onlara göre nasıl insanların evi varsa eşyaların da evi vardır ve herkes kendi evinde en güvende ve en mutludur. Dokuzuncu teknik, hızlı hareket. Japonlar sabah temizlik rutininde enerjik ve hızlı hareket etmeyi tercih ederler. Bu tekniğe hayaku ugoku yani hızlı hareket denir. Ağır ağır değil, tempolu bir şekilde hareket etmek hem daha fazla iş yapmanızı sağlar hem de gününüze dinamik bir başlangıç yapar. Tabii ki aceleci olmak değil, planlı ve hızlı hareket etmek kastediliyor. Her hareket önceden planlanmış ve ekonomiktir. Gereksiz adımlar atılmaz, zaman kaybettiren hareketlerden kaçınılır. Müzik eşliğinde temizlik yapmak bu tekniği uygulamanın en keyifli yoludur. Japonlar sabah temizlik için özel müzik listeleri hazırlarlar. Bu listeler genellikle orta tempolu, motive edici ama aşırı heyecanlı olmayan şarkılardan oluşur. Hızlı hareket tekniği aynı zamanda sabah metabolizmanızı da hızlandırır.
Temizlik yaparken vücudunuz ısınır, kan dolaşımınız hızlanır ve gününe daha zinde başlarsınız. Bu açıdan bakıldığında sabah temizlik rutini aynı zamanda hafif bir spor aktivitesi de sayılabilir. Önemli olan aceleden çok ritim yakalamaktır. Bir kez ritminizi yakaladığınızda işler çok daha kolay ve keyifli hale gelir. Abone olduysanız temizlik ipuçlarını anlatmaya devam ediyoruz. 10. teknik: basit temizlik. Kantan soji, basit temizlik anlamına gelir ve Japon sabah rutininin önemli bir parçasıdır. Bu prensibin temel kuralı şudur: Sabahları karmaşık temizlik işleri yapmaya çalışmayın. Japonlar sabah rutininde sadece basit ve etkili işlere odaklanırlar. Derin temizlik, detaylı organizasyon ve büyük projeler akşam saatleri veya hafta sonları için ayrılır. Sabah rutini sadece günlük yaşamı doğrudan etkileyen ve ivedilikle çözüm gerektiren işlerle sınırlıdır. Sabah rutininizde sadece günlük yaşamı etkileyen temel alanları temizleyin. Mutfak tezgahı, lavabo, yatak ve oturma odası sehpası gibi en çok kullanılan yerler öncelikli olmalıdır. Perde yıkamak, dolap düzenlemek veya derin temizlik yapmaya kalkışmayın. Bu tekniğin mantığı çok basittir. Sabah enerjiniz sınırlıdır ve o enerjiyi gün içinde daha önemli işler için saklamanız gerekir. Basit işleri seçerek hem evinizi toparlarsınız hem de kendinizi yormadan güne başlarsınız. Kantan soji aynı zamanda sürdürülebilirlik prensibidir. Çok zor ve yorucu rutinler uzun vadede devam ettirilemez. Ama basit ve keyifli rutinler yıllarca sürdürülebilir. 11. teknik: aile işbirliği. Kyoryoku, işbirliği anlamına gelir ve Japon aile kültürünün temel taşlarından biridir. Eğer aileniz varsa sabah temizliğini tek başınıza yapmaya çalışmayın. Japonlar bu işi aile işbirliği ile yaparlar ve herkesin küçük de olsa bir sorumluluğu vardır. Çocuklar kendi yataklarını toplar, okul çantalarını hazırlar, kahvaltı masasını kurmaya yardım eder. Eş çöpü boşaltır, bulaşık makinesini çalıştırır, garajı kontrol eder. Bu görev dağılımı önceden planlanır ve herkes kendi sorumluluğunu bilir. Bu sayede 10 dakikalık rutininiz 4 ila 5 kişiyle paylaşıldığında herkes sadece 2 ila 3 dakika çalışır ama ev tamamen düzene girer. Aynı zamanda çocuklar sorumluluk almayı öğrenir ve aile bağları güçlenir. Japonlar çocuklarına çok küçük yaşlardan itibaren ev işlerinde yardım etmeyi öğretirler. 3 ila 4 yaşındaki çocuklar bile oyuncaklarını toplamak, ayakkabılarını düzenlemek gibi basit işleri yapabilir. Aile işbirliği tekniği aynı zamanda zaman yönetimi dersi de verir. Herkes kendi işini zamanında bitirmek zorunda olduğu için disiplin gelişir. Bu disiplin çocukların okul hayatına da olumlu yansır. 12. teknik: minnettarlık duygusu.
Son teknik belki de en önemlisi ve en derin olanıdır. Kansha no kimochi, minnettarlık duygusu anlamına gelir. Japonlar her sabah evleri için minnettarlık duyarlar ve bu duygu ile temizlik yaparlar. Sizin de her sabah "Bu ev beni ve ailemi koruyor, ona ben de sahip çıkmalıyım" düşüncesiyle işe başlamanız motivasyonunuzu artırır. Ev sadece bir bina değildir. Yaşamınızın merkezi, anılarınızın biriktiği, geleceğinizin inşa edildiği yerdir. Minnettarlık duygusuyla yapılan temizlik sadece bir görev değil, sevgi gösterisi haline gelir. Bu zihniyetle yapılan işler hem daha keyifli hem de daha kalıcı olur. Çünkü sevgiyle yapılan işlerde mükemmellik arayışı doğal olarak gelişir. Japonlar eşyalara da minnettarlık duyarlar. Bir tabağı yıkarken "Bana hizmet ettiğin için teşekkür ederim" der, bir yatağı toplarken "Bana rahat uyku verdiğin için teşekkür ederim" düşünür. Bu yaklaşım Budist felsefesinden gelir ve tüm varlıklara saygıyı temel alır. Bu duygu temizlik sırasındaki stres seviyenizi düşürür ve işi daha bilinçli yapmanızı sağlar. Minnettarlık hissettiğiniz işleri daha dikkatli ve özenli yaparsınız. Hangi tekniği ilk olarak deneyeceksin? Sen de evinde benzer rutinler uyguluyor musun? Yorumlarda deneyimlerini paylaş, birbirimizden öğrenelim. Bonus ipucu. Gece ışık tekniği. Size vaat ettiğim bonus ipucunu verme zamanı geldi. Bu tekniğin adı Yoru no Akari, yani gece ışığı demektir. Japonlar evlerinin her zaman düzenli görünmesi için akşamları stratejik yerlere küçük ışıklar yerleştirirler. Gece lambası, mum veya LED ışıklar sabah kalktığınızda evin düzenli görünmesini sağlar. Işığın doğru açıda vurduğu yerlerde küçük dağınıklıklar bile fark edilmez veya önemsiz görünür. Bu teknik özellikle misafir geldiğinde çok işe yarar. Ayrıca gece ışıkları psikolojik olarak da huzur verir. Sabah kalktığınızda evin tamamen karanlık olması yerine sıcak ışıklarla karşılaşmak moralinizi yükseltir ve güne daha pozitif başlamanızı sağlar. Bu 12 tekniği uyguladığınızda sabahları sadece 10 dakikada eviniz tertemiz olacak. Sistem oluşturmak yaklaşık bir hafta kadar sürer, sonrasında tamamen otomatikleşir. En önemlisi sabahlarınız stresli değil, huzurlu geçmeye başlar. Bu tekniklerin tamamı sadece organizasyon değil, aynı zamanda yaşam felsefesi sunar. Japonların yüzyıllardır uyguladığı bu yöntemler modern yaşamın stresine mükemmel çözümler üretir. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yarınki videomuzda Japon mutfaklarının her zaman pırıl pırıl olmasının sırlarını anlatacağım. Kaçırmak istemiyorsan hemen takip et. Bu teknikleri uygulayan binlerce kişi artık sabahları temizlik stresi yaşamıyor. Sıra sizde.